Zekat, Cenab-ı Allah'ın Müslümanların zenginleri üzerine farz kıldığı, zenginlerinden alınıp fakirlerine verilecek olan bir ilahi ödemedir. Bu ödemeyle yükümlü olan Müslümanların zenginleridir. Buna muhatap olan, bunu alacak olan da Müslümanların fakirleridir. Binaenaleyh zekat alabilmenin ilk şartı fakir olmaktır, muhtaç olmaktır. Zekat zenginin malında fakirin hakkı olarak tanımlanır. Binaenaleyh zenginin fakire ödemesi gereken bir borçtur. Bu borcu öderken fakirden bir beklenti içerisinde olması doğru değildir. Fakat zekatın verileceği fakirin bir diğer özelliği de kendisi çalışmaya muktedir olamayacak durumda olmasıdır. Binaenaleyh bir kimse fakirdir ama eli ayağı tutmaktadır. Taşı sıksa suyunu çıkartacaktır. Bu kimseye zekat verilmez. Buna iş verilir. Bu işten geçimini sağlar. Temel kurallar budur. Fakat ayet-i kerimede zekatın verileceği yerleri beyan eden ayet-i kerimede fi sebilillah innema sadakatu lil fukarai vel mesakin vel amilin aleyha ve fi sebilillahi buyurmaktadır. Yani zekat 8 sınıf insana verilir. Bunlar fakirler, miskinler ile ahirihi sayılırken Allah yolunda zekat verilir ifadesini günümüz alimleri Allah yolunda yapılan davet çalışmalarına, dini tebliğ çalışmalarına, İslam'ı yayma çalışmalarına, Kur'an hizmetlerine, eğitim faaliyetlerine teşmil etmiş bulunuyorlar. Fakat ilk dönem alimlerimiz zekatın her ne suretle kime verilirse verilsin, onda fakirlik, fakru zaruret şartını aramaktadırlar. Bu yönüyle özellikle de Kur'an-ı Kerim kurslarında ki ülkemizde Kur'an-ı Kerim kurslarının öğreticileri bir kısmı Diyanetimiz tarafından ücretleri ödenmektedir. Resmi hoca olarak bulunmaktadırlar. Ama kadrolar yetmediği için bunun yanında belletmen kadrosunda veya işte temizlik kadrosunda, müstahdem kadrosunda farklı kimseler istihdam edilmektedir. Bunların maaşları Hayırseverlerden toplanan paralarla ödenmektedir. Eğer bir Kur'an kursu işletiyorsa bir Müslüman, bunun işi kolaydır. Şöyle ki aylık masraflarını talebe başına bölecek ve talebeden aidat olarak tahsil edecektir. Söz gelimi benim bir Kur'an kursum var, bir medresem var. Burada 100 tane talebe var. Aylık olarak bu 100 tane talebenin gideri 100 bin liradır. Talebe başına ben 1000 lira talebelerden aidat olarak alırım. Ama eskiden beri öyledir. Genelde din tahsiline, Kur'an öğrenmeye imkanı olmayan aileler daha fazla teveccüh etmektedirler. Oysa Kur'an hepimizin kitabıdır. Öncelikli olarak imkanı olan ailelerin yönelmesi gerekir. Zengin ailelerin, varlıklı ailelerin çocuklarına Kur'an öğretme eğiliminde olmaları gerekir. Niye? Çünkü Kur'an'ın kıymetini bilmeyen bir kimsenin Kur'an hizmetlerine yarın öbür gün hizmet etmesi de mümkün görünmez. Bakıyorsunuz bir hacı amca, hacı abla, maşallah Allah vermiş, servet içerisinde yüzüyorlar. Allah kendilerine vermiş, onlar da infak ediyorlar. Allah'ı var. Fakat çoluk çocuklarını Kur'an okullarından, Kur'an kurslarından ayrı yerlerde okutmuşlar, etmişler. Gün gelmiş, çocuklar işin başına geçmiş. Babaları, anneleri Kur'an hizmetlerine yağdırırken bunlar bizim o taraklarda bezimiz yok diyorlar. Niye? Çünkü vaktiyle öyle bir Kur'an neşvesi almamışlar, Kur'an lezzeti almamışlar. Bu yönüyle de zenginlerimizin üzerine düşen yükümlülüklerden bir tanesi de evlatlarını düzgün yetiştirmeleridir. Kardeşim ben işte 1000 tane talebe yetiştiriyorum, 100.000 tane talebenin okumasına vesile oluyorum. Benim çocuğum da bilmem ne kolejine gitsin, öyle yağma yok kardeşim. 100 milyon da talebe yetiştirsen, sen kendinden, çoluğundan, çocuğundan mesulsün. Kendi çoluğun, çocuğun içinde gayret edeceksin. Ha, sen gayret edersin de olmaz. O ayrı bir mesele. Yani ben gayret ettim diye benim çocuğum istikamet üzere olacak böyle bir garanti hiçbirimize verilmiş değil. Ama biz elimizden gelen gayreti göstermek durumundayız, çabayı vermek durumundayız. Binaenaleyh varlıklı olan kimseler, bu sözlerimin neticesinde olayı bağlayacak olursak Basri Hocam, varlıklı olan kimseler aidatlarını öderler.
Ödeme imkanı olmayan kimselerin aidatlarını, işte kardeşimiz soruyor ya, gelen zekatları bu aidatlara mahsuben değerlendirirler. Dolayısıyla işte 100 tane talebenin içerisinde 80 tanesi aidatını ödeyemiyor. 100 bin lira da zekat gelmiş, 80 bin lirasını bu aidatlara mahsuben yazarsın. İşte Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in biner lira aidatı 80 kişi 80 bin lira yaptı. 20 bin lira arttı. O 20 bin lirayı da fakir fukaraya dağıtırsın. Veya bir sonraki aidatlarına çocukların hesap edersin. Böylelikle zekat alma hakkı bulunan, eğitim alan ama imkanı olmayan çocukların aidatlarını buradan karşılamış olduktan sonra o para artık bir ticari işletmenin parası haline gelmiştir. Oradan her türlü tasarrufta bulunabilirsin. İstersen belletme maaşı öde, istersen de efendim fatura öde, istersen soğan al, istersen sarımsak al. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bazı yerlerde halkımız aynı yardımlarda bulunur. Söz gelimi adam patates ekmiştir. 10 ton patatesi getirir, Kur'an kursuna zekatı olarak verir. Bunu da para olarak hesap edip efendim 10 ton patates 10 bin lira ediyor. 10 bin lira da 10 tane talebenin aidatı yapar. İşte o 10 talebe de şunlardır diyerek onların aidatlarını buradan ödemek suretiyle gelen bu paraları işletme hesabına aktarmak mümkün hale gelir. Ondan sonra efendim buraya gelen nevale zekattan geliyordu, buradan hoca yiyebilir mi, misafir yiyebilir mi vesaire filan diye sormaya da gerek kalmaz. Elbette bu Kur'an kurslarını idare eden kimseler de buraların beytül mal olduğunu, ümmetin hesabı olduğunu düşünerek örfe, adete, geleneğe, göreneğe uygun bir şekilde buraları işletirler. Cenab-ı Allah bu tür hizmetleri gören kardeşlerimizden kat be kat razı olsun. Bunların dünyaları ve ahiretleri mamur olsun. Çünkü sadece kendi çocuklarını değil, ümmetin çocuklarını da eğitmek için gayret ediyorlar. Para bulmak için gayret ediyorlar. Bunların hizmetlerini dünya ölçeğinde mükafatlandırabilmek mümkün değil. Cenab-ı Allah onların mükafatlarını ahirette ihsan edecektir inşallah.